Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Ulti Yayınları TYT-1 Denemesi Geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Her birinin uç noktalarından biri O ve R noktaları olan 8 doğru parçası arasında kalan A, B, C, D ve E açılan ölçüler sırasıyla küçükten büyüğe doğru sıralanmış artışık tam sayılardır diyor. K, O, R üçgenle O açısı dik açı vermiş. Yani burası 90 derecedir diyor. O, K, R açısı kaç derecedir? Yani bizden buradaki açımızı istiyor. Bu açı kaç derecedir diyor. Öncelikle arkadaşlar burada dikkat edersek A, B, C, D, E'nin toplamı 90 derecedir. Yazalım. A artı B artı C artı D artı E toplamı 90'a eşittir diyoruz. Buradan A, B, C, D, E küçükten büyüğe doğru sıralanmış artışık tam sayılardır diyor. Yani en küçüğü A, sonra bir büyüğü artışık olduğu için A artı 1 olur. O zaman C dediğimiz ifade A artı 2, D dediğimiz ifade A artı 3, E dediğimiz ifade de A artı 4 oluyor. Bunların toplam 90'mış. Toplarsak 2, 3, 4, 5A artı diyoruz. 4, 3 toplam 7, 2 daha 9, 1 daha 10 olacaktır. Yani buradan 5A artı 10 dediğimiz ifade 90'a eşittir diyoruz. Buradan 5A eşittir 80 olacaktır. 85'e böldüğümüz zaman A eşittir 16 olur diyoruz. B artı C açısına bakalım. B artı C açısını nasıl bulacağız? B dediğimiz ifade neydi? A artı 1'di. C dediğimiz ifade neydi? A artı 2 idi. Onu da yazalım. A artı 2. B artı C yani 2A artı 3'e eşit oluyor. A 16 idi. A'ya 16 değerini yazarsak yani 2 çarpı 16 32 artı 3'ten 35 derece olur. Yani buradaki B artı C buradaki açımız 35 derece. 35 90'dan buradaki açımız ne olur? 55 derecedir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. 32. soru. Tüm kenar uzunluklar santimetre türünden artışık tek tam sayılardan oluşan üçgenlere tartışık üçgen denir diyor. Buna göre bir tartışık üçgen çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Çevre uzunluğunun en az olabilmesi için bu üçgenin kenar uzunluklarının en küçük olması lazım. Kenar uzunlukları en küçük olacak ve artışık tek tam sayılardan oluşacak.
Ardışık tek tam sayılar birini 1 yazsak, diğeri 3, diğeri 5 yazsak. Ama böyle bir üçgen oluşur mu? Oluşmaz. 1, 3, 5 diye bir üçgen oluşmaz arkadaşlar. Çünkü bir üçgen oluşabilmesi için herhangi bir kenar 5'in diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında değer alması lazımdı. Farkı 2 oluyor. Toplamı da 1 ile 3'ün toplamı da 4 oluyor. Bu üçgen sağladı mı? Şartı sağlamadı arkadaşlar. O zaman 1, 3, 5 olmayacaktır. Bir kenar uzunluğuna bu sefer 3 yazsam ardışık olarak. Burası 3, o zaman diğerini 5 olsun. Burası 7 olsun. Böyle bir üçgen oluşur mu öncelikle? Evet, 7. Diğer iki kenarın farkıyla toplam arasında farkı 5 eksi 3'ten 2. Toplam 5 artı 3'ten 8 arasında değeri alıyor. O zaman kenar uzunluklar 3, 5 ve 7 olacaktır. Çevre uzunluğu ne olur? 3 artı 5 artı 7'nin toplamından cevabımız 15 olur diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 33. soru. Üçgen biçimdeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilip 4 parçaya ayrılıyor. Parçalardan 3 tanesi şekil 1'deki gibi yeşil, kırmızı ve maviye boyanıyor. Daha sonra boyanan üçgenlerin eşit olan kenarları ve ABC köşeleri çakıştırarak her parça kendi rengiyle isimlendirip şekil 2'deki görünüm elde edilmiştir. Buna göre başlangıçta verilen ABC üçgeninde B köşesindeki açı kaç derecedir diyor. Öncelikle arkadaşlar kırmızı üçgene bakalım. Kırmızı üçgende S, C, P açısı arkadaşlar buradaki açıya x dersek SCP açısı x artı 10 oluyormuş. Yani buradaki açı x artı 10 diye yazalım. Daha sonra yeşil üçgene bakarsak. Yeşil üçgende arkadaşlar bu SBR açısı kaç derece oluyor? Burası x artı 5 oluyor. SBR yani buradaki açı x artı 5 diye yazdık. Daha sonra mavi üçgene bakalım. Mavi üçgende PAR üçgenine bakılıyor. PAR üçgeninde PAR açısı x derece, PAR açısı burası da x derece diye yazdık. Şimdi üçgende iç açılar toplamı 180 dereceydi. X, x, 2x, x de burada var 3x artı 10 ile 5'in toplamı 15, toplamı 180'e eşittir diyoruz. Buradan 15'i diğer tarafa aldığımız zaman 3x eşittir 165 derece olacak. 3'e böldüğümüz zaman x eşittir 35 derecedir diyoruz. 34. soru. Alanları sırasıyla 1, 2, 3 rakamlarıyla doğru orantılı olan sarı, mavi ve kırmızı renkli 3 dik üçgen aşağıda verilmiştir diyor. Buraya dikkat edersek sarı 1 ile orantılı, yani sarının alanına A alan dersek, mavi 2 ile orantılıymış, mavinin alanı 2A, kırmızı da arkadaşlar 3 ile orantılı, kırmızının alanında 3A yazalım. Soruda bize diyor ki mavi renkli üçgenin hipotenüs uzunluğu kaç birimdir? Mavi renkli üçgenin hipotenüs uzunluğu, buraya x dersek x'i istiyor. Şimdi üçgende alanda arkadaşlar alan taban ile orantılıydı. Şöyle yazalım.
A alana 1A gelirse 2A alana arkadaşlar 2A gelir diyoruz. Daha sonra buradan bakalım. 1A'ya B gelirse, B uzunluk gelirse 3A'ya buraya 3B uzunluk gelecektir. Direkt alan tabanla nedir? Orantılı. Peki öncelikle arkadaşlar burada kırmızı üçgene bakıyoruz. Kırmızı üçgende Pisagor bağıntısını yazarsak 3B'nin karesi 9B kare olacak. Artı A'nın karesi neye eşittir? 11'in karesi 121'e eşittir diyoruz. Şimdi sarı üçgende Pisagor bağıntısını yazalım. B kare artı A kare de 7'nin karesi 49'a eşittir diyoruz. Yazalım. B kare artı A kare de 7'nin karesi 49 diye yazdık. Soruda bizden x'i istiyordu. Bunun için önce A ve B'yi bulmamız lazım. Onun için arkadaşlar yukarıdaki ifadeden alttaki ifadeyi çıkartıyorum. 9b kareden 1b kare çıktı. 8b kare olacak. A kareler gider. A kare eksi A kare 0. 121'den de 49'u çıkartırsak 72 olur. 8b kare 72'den b kare arkadaşlar 9 olur. Şimdi b'yi bulduk 3. Peki ben burada b kare artı a kare eşittir 49 ifadesinde b kare 9'du artı a kare toplamı neye eşittir? 49'a eşittir. Buradan da a kare ne olacaktır? 40 olur diyoruz. Şimdi mavi üçgene bakalım. Soruda bizi x istiyor. Buradan x kare neye eşittir? Mavi üçgende Pisagor'u yazıyorum. 2a'nın karesi yani 4a kare artı b kare oluyor arkadaşlar. A kare 40'tı. 4a kare ne olur? 160 olacaktır. Artı b kare de 9'tu. Dolayısıyla x kare dediğimiz ifade 169 olur. X kare 169'dan x eşittir 13 birimdir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. 35. soru. Dikdörtgen biçimdeki bir kağıdın bir kenarını 4 eşit parça ayıran 3 nokta işaretlenmiştir. Bu noktalardan iki tanesine şekildeki gibi karşı kenarın köşelerine ikişer çizgi çizilmiştir. Bu çizgilerle oluşan iki üçgen mor renge boyanmıştır. Buna göre boyalı bölgelerin alanlar toplamının verilen dikdörtgen kağıdın alanına oranı kaçtır diyor. Öncelikle biz buradaki uzunluklara x, x diye harflendirelim arkadaşlar. Buradaki uzunluk 4x'e dikdörtgenden dolayı burası da 4x olur diyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bir kelebek benzeri var. Benzerlik oranı nedir? Burada 2x'e 4x yani 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 benzerliği vardır. Yani ben buradaki uzunluğa k dersem kelebek benzerliğinden burası 2K olur diyoruz. Y dersem aynı şekilde burası da 2Y olur diyoruz. Şimdi alan dağılımını yazarsak arkadaşlar K'ya karşılık A alan gelirse diyorum. 2K'ya 2 alan gelir diyoruz. Sonra buradan bakıyoruz. Y'ye ne gelmiş? A alan. 2Y'ye ne gelir? 2 alan gelir diyoruz. Peki buradan da aynı şekilde Y'ye 2A gelirse 2Y'ye 4A gelir diyoruz. Şimdi mor boyalı bölgelerin alanlar toplamı 2A ile 2A'nın toplamı 4A diyoruz. Bölü diyoruz. Dikdörtgenin alanı neden oluşuyor peki? Dikdörtgenin alanı için de arkadaşlar buradaki üçgene dikkat edelim.
Buradaki üçgenin alanlar toplamı 4A ile 2A'nın toplamı 6A. Üçgenin alanı 6A'ya eşitse dikdörtgenin alanı 2 katıydı. 12A olur diyoruz. Buradan 4 bölü 12 oranı 1 bölü 3'tür diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 36. soru. 3 eş kareden 2 tanesi birer köşelere çakışacak biçimde diğer karenin üzerine konulduğunda aşağıdaki gibi üst üste gelen ve maviye boyanan yerler kare olmaktadır. Yukarıda bazı bölgelerin alanlar birim kare türünden şekil üzerine verilmiştir. Buna göre eş karelerden birinin alanı kaç birim karedir diyor. Öncelikle buradaki bölgenin alanına A alan dediğimiz zaman bu karenin alanı neden oluşuyor? 91 artı A'dan oluşuyor arkadaşlar. Aynı şekilde o zaman buradaki karemizin alanı da 91 artı A olması lazım diyoruz. Bu karenin alanı da 91 artı A olması için burası neden oluşması lazım? 40 artı A'dan oluşması lazım diyoruz. Topladığım zaman 91 artı A'yı vermesi için. Aynı şekilde arkadaşlar bu sefer buradaki kareye bakalım. Bu karenin alanı da 91 artı A olması lazım diyoruz. 40 artı 21 61. 91 olması için 30 olur. Buradan da 30 eksi A olur. Yani buranın alanda yine 91 artı A olması için. Daha sonra buradaki kareye baktığımız zaman karede karşılıklı alanların çarpımı birbirine eşittir diyoruz. Yani 30 eksi A ile 21'in çarpımı, yani 21 çarpı 30 eksi A diyoruz. A ile 40 artı A'nın çarpımı birbirine eşittir diyoruz. Burada arkadaşlar A'ya biz 9 değerini yazdığımız zaman ifadeyi sağlayacaktır. A'ya 9 değerini yazalım. Burası 9 yazdığımız zaman 30 eksi 9'dan 21 olacaktır. Burası da 21, 21 çarpı 21. A'ya 9 değerini yazarsak 9 çarpı, burada da 9 değerini yazarsak 49 olacaktır. Bu eşitlik sağlanıyor arkadaşlar. O zaman A dediğimiz ifade nedir? 9'dur diyoruz. Peki A'ya 9 yazdık. O zaman buradaki karenin alanı kaç oldu? 100 oldu. Karenin alanını istiyor. Cevap A şıkkıdır diyoruz. 37. soru. Defterine mavi renkli kalemiyle en kenarlı bir düzgün çokgen çizen Zeynep daha sonra kenar uzunluğu çokgenin bir kenar uzunluğuna eşit olacak biçimde şekil 1'deki gibi kareler çizmiştir. Zeynep çizdiği bu karelerin komşu köşelerini birleştirince oluşan bir açıyı şekil 2'deki gibi 81 derece olarak ölçmüştür. Buna göre n değeri kaçtır diyor. Öncelikle karede bütün kenarlar nedir arkadaşlar? Eşittir diyoruz. Ve köşeler nedir? Diktir, 90 derece olur. Aynı şekilde de buradaki karede de tüm kenarlar yine eşit. Yine köşeler nedir? Dik olur. 90 derece olur diyoruz. Peki burada bir ikizkenar üçgenimiz var. 81 ise buradaki açı da aynı şekilde 81 olacak. 81 81 toplamı 162 derecedir. 180 olması için buradaki açımızın 18 derece olur diyoruz. Daha sonra buradaki açıların toplamı 360 derece olması lazım. 90 90 toplamı 180, 18 ise O zaman düzgün çokgen bir iç açısı 162 derece olur diyoruz. Düzgün çokgenin bir iç açısı 162 derece ise dış açısı kaç derecedir dediğimiz zaman 180 eksi 162'den 18 derecedir diyoruz. Peki düzgün çokgen kenar sayısını n'i nasıl buluruz? 360 bölü diyoruz, dış açı diyoruz. Dış açı nedir? 18'ti. 360 bölü 18'den de kenar sayısı 20'dir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 38. soru. Kare biçimdeki bir masanın üzerine dik üçgen biçimdeki bir örtünün tamamı masanın üzerinde ve örtünün iki köşesi karenin iki köşesiyle çakışacak biçimde aşağıdaki gibi serilmiştir. Masa yüzeyinde boş kalan yamuk kısmının alanı 114 birim kare, örtünün alanı 30 birim karedir diyor. Şimdi karenin alanı ne oldu? 114 ile 30'un toplamından oluşuyor. Karenin alanı 144 birim karedir. Karenin alanı 144 ise karenin bir kenar uzunluğu 12 olur. 12 karesi 144'tür. O zaman bu uzunluklarda 12, 12 diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman buradaki dik üçgenin alanı 30 vermiş. Alan iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. O zaman buradaki uzunluğumuz 5 olursa 12 çarpı 5 60 bölü 2'den 30'u verecektir. Peki karenin bir kenarı 12 idi. 5 ise o zaman buradaki uzunluğumuz 7 olur diyoruz. 5 12'den dolayı bu uzunlukta nedir? 13 diyoruz. Soruda bizden masa yüzeyinde kalan boş bölgenin çevresini istiyor. Boş bölgenin çevresi için uzunluğumuz 12 artı. Buradaki uzunluğumuz da 12 artı diyoruz. Daha sonra buradaki uzunluk 7 diyoruz. Artı diyoruz. Sonra buradaki uzunluğumuz da 13 diyoruz. Bunların toplamı da 44 eder diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. 39. soru. Her birinin hacmi 96 birim küp olan kare dik prizma biçimindeki özdeş 4 parçanın kare şeklindeki yüzeyleri sarı renkte boyanmış ve bu parçalar şekil 1'deki gibi birleştirerek bir dikdörtgenler prizması biçimindeki blok elde edilmiştir. Sonra bu parçalardan biri başka bir parçanın üzerine birer yüzeyleri çakışacak biçimde şekil 2'deki gibi yerleştirilmiştir. Şekil 2'deki cismin yüzey alanı şekil 1'deki cismin yüzey alanından 48 birim kare fazla olmuştur diyor. Buna göre şekil 1'in yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Öncelikle arkadaşlar hacmi 96 birim küp olan kare dik prizmalarımız var. Bunlar x'e x dedik arkadaşlar. Yüksekliğe de y dersek. Buradaki kare prizmamızın hacmi taban alan x çarpı x'ten x kare çarpı yükseklik y neye eşittir? 96'ya eşittir. Peki şimdi şekil 1'in yüzey alanına baktığımız zaman arkadaşlar, şekil 1'in yüzey alanı için burada arkadaşlar 2xy geliyor. Buradaki ön yüzey 2xy.
Arka yüzeyde 2xy, ön yüzeyde 2xy, alt yüzeyde 2xy. 4 tane 2xy'den 8xy olacak. Artı diyoruz. Bu yan yüzeyin alanı arkadaşlar 4x karedir. Diğer yan yüzeyde 4x kare olacaktır. Yani 8x kare diyoruz. Peki şekil 2'nin yüzey alanına baktığımız zaman arkadaşlar, bunlar da yine x'e x diye yazdık arkadaşlar. Burası da nedir? Y'dir. Peki buradaki ön yüzey nedir? X çarpı y olacaktır. Bundan kaç tane var? Burada 1, 2, 3, 4, 5, 2 tane altta var 7 arkadaşlar. Bir de 3 tane de arka tarafta var. Toplam 10 tane XY olacaktır. Artı diyoruz. Bu yan yüzeyde 4x kare. Diğer yan yüzeyde de 4x kare artı 8x kare olacaktır diyoruz. Şimdi şekil 2'nin yüzey alanı 10xy artı 8x kare. Şekil 1'in yüzey alanı da 8x kare artı 8xy. Şekil 2'nin yüzey alanı şekil 1'in yüzey alanından 8 birim kare fazladır diyor. Farkını aldığımız zaman arkadaşlar 8x kareler gider arkadaşlar. 10xy'den 8x'e çıkarttığımız zaman arkadaşlar 2xy olacaktır. 48'e eşittir diyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman bu da x çarpı y dediğimiz ifade 24'tür diyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edelim. X kare çarpı y dediğimiz ifade 96'ya eşittir. X çarpı y de 24 vermiş. Ben bunu arkadaşlar x çarpı y çarpı bir de x şeklinde yazalım. Eşittir 96. X'e çarpımı 24'tü burada. Dolayısıyla 24x dediğimiz ifade 96'dır. Buradan 24'e böldüğümüz zaman x eşittir 4 olacaktır. X 4 olduğu zaman da y kaç oluyor? 6 olacaktır. O zaman x 4, y 6 diyoruz. Soruda bize ne istiyor? Şekil 1'in yüzey alanı nedir diyor. Şekil 1'in yüzey alanında x'e 4, y'ye 6 değerini yazalım. 8 çarpı x 4 çarpı y 6. Bu da 24 çarpı 8'den 192 artı diyoruz. Bir de 8x kare. 8 çarpı diyoruz. 4'ün karesi olacaktır. 4'ün karesi 16 çarpı 8'de 128'dir diyoruz. Bunların toplamını aldığımız zaman arkadaşlar 320 birim karedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 40. soru. Bir kare dik prizmanın iki ayrıtının uzunluklar toplamı 8 birim. Diğer ayrıtların uzunluklar toplamı 36 birimdir diyor. Kare dik prizma dediği için bir kare dik prizma çizdik. Taban ayrıtlar x, x olsun dedik. Yükseklikte y dedik. Burada iki ayrıt uzunluğun toplamı 8 birim vermiş. Burada x ile y'nin toplamı 8 olsun diyoruz. Sonra diyor ki diğer ayrıt uzunlukların toplamı 36 vermiş. Diğer ayrıt uzunluklar dediğimiz zaman toplam burada kaç tane x var? 8 tane x vardı. Çünkü bu uzunluklar da x, x oluyordu. Toplam 8 tane x var. Kaç tane y var? 4 tane de y var. Burada bir x'i toplamıştık. Geriye 7x kalacaktır. 7x artı y'nin de birini toplamıştık. Geriye 3y kalacaktır diyoruz.
Yani 7x artı 3y toplamı diğer açıortaylar toplamı 36 birim diye vermiş. Şimdi biz burada arkadaşlar y'yi yok etmek için burasını eksi 3 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak x'i bulabiliriz. Eksi 3 ile çarptım, eksi 3x. 7x ile topladığımız zaman 4x olur. Peki y'ler gider. Buradan eksi 3 ile çarptım. Eksi 24. 36 eksi 24'ten 12'dir diyoruz. Buradan x eşittir 3 olacaktır. X 3 ise y uzunluğu kaç olur? 5 olur diyoruz. Soruda bize diyor ki kare dik prizmanın hacmi ve hacim eşittir diyoruz. Taban alan çarpı diyoruz. Taban alan x dediğimiz ifade 3'tü. 3'ün karesi çarpı yükseklikte 5'ti arkadaşlar. 9 çarpı 5'ten 45 birim küp olabilir diyor. Cevap A şıkkıdır.